Türk halkı sizi merak ediyor. Bunu nasıl yaptınız ve e, o gecede neler yaşandı? Bizimle paylaşır mısınız?
Yani birçok bu ekip işi. Ama bu ekibin diğer cuntacılardan bir farkı var. Bu vatan hainleri hazırlıklıydı. Bunlar kırk yıldır hazırlık yapıyordu. Bu Anadolu'nun bağrından çıkan saf çocuklarsa hazırlığını saatlerce, dakikalarca, dakikalar içerisinde o anda yaptılar. Ben uyandığımda bak şunu, olayı anlayana kadar şok içerisinde en son kararı verdiğimde eşim gitme, no bak no bir şey, böyle kadın refleksiyle kızım baba falan. Ee, en son şunu söylemek zorunda kaldım. Ya ben bu memleketin ekmeğini eteğinizin altına saklanmak için mi yedim ya? Ya yeter, gidin. Hakkım helaldir. Siz de hakkınızı helal edin. Namusluca yaşayın, başka bir şey istemiyorum. Allah bir fırsat verdi. Yaşarsak aldığımız maaşı bugüne kadar helal ettirme fırsatı. Efendim şehit olursak günahlarımızdan kurtulma fırsatı. Niye bu hakkı benden alıyorsunuz? Sustular ondan sonra. Abdestimi aldım, iki rekat namazımı kıldım. Silahımı, teçhizatımı kuşandım.